Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle brokoli çorbası yapacağım. Brokolinin tam da zamanı. Vitamin dolu, sebzeli, nefis bir çorba yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bir top brokoli aldım. Burada 750 gram kadar brokoli var. Bir adet soğan, bir adet patates, bir adet havuç, 2 diş sarımsak kullanacağız. Burada brokolinin yapraklarını da kesinlikle atmayın. Bunları da yıkadım. Bütün bu malzemelerimizi şimdi haşlayacağız. Tenceremizi aldık. Soğanımızı şöyle tenceremizin içerisine gelişi güzel doğrayalım. Bütün sebzelerimizi haşlayacağımız için çok ince doğramanıza gerek yok. Şöyle bir adet patatesimizi de gelişi güzel doğrayalım. İnce ince doğrayalım ki haşlama süremiz kısa olsun. Brokolimizin yapraklarını da şöyle doğrayalım. 2 diş sarımsağımız doğrayalım. Havucumuzu da güzelce yıkadık. İçerisine şöyle küp küp doğrayalım. Brokolilerimizin de şöyle köklerini ince ince doğrayalım. Haşlama süremiz kısa olsun. Sebzelerimizi doğradık. Brokolilerimizin üzerine geçecek kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Ve tenceremizin kapağını kapatalım. Ocağımızı alalım. Yüksek ateşte kaynamaya bırakalım. Çorbamızın suyu kaynadı. Kısık ayarda brokolilerimizi haşlamaya bırakıyoruz. Eğer yüksek ayarda haşlarsanız suyu çok azalacaktır. Ekstra su ilave etmeniz gerekir. Brokolilerimiz köklerine şöyle çatalı batırdığımızda gördüğünüz gibi haşlanmış. Zaten sebzeleri, yaprakları çabuk bir şekilde pişiyor. Ocağımızın altını kapatalım. Tenceremizi ocaktan alalım. Haşlanmış olan brokolilerimizi cam kasemize boşaltalım. Brokolimizi blenderdan geçirelim. Brokolimizi blenderdan geçirdik. Bu kadar yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Tenceremizi ocağımıza aldık. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. 2 yemek kaşığı tereyağımızı ilave edelim. Eriyen tereyağımızın içerisine 2 yemek kaşığı unumuzu ilave edelim. Unumuzun o çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Unumuzun çiğ kokusu çıktı. İyice kavurduk. Ardından blenderdan geçirmiş olduğumuz brokolimizi içerisine ilave edelim. Çırpıcımızı karıştıralım ve ardından içerisine 1 su bardağı sütümüzü ilave edelim. Dilerseniz 2 su bardağı süt kullanabilirsiniz. Ben fazla kullandığım zaman brokolinin önüne geçtiğini düşünüyorum. 1 su bardağı süt yeterli olacaktır. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Yarım çay kaşığı karabiberimizi ilave edelim ve çorbamızı başından ayrılmadan karıştıralım. Çorbamızı 5 dakika kaynamaya bırakalım. Çorbamız hazır. 5 dakikadır kaynıyor. Çok güzel kıvamı, lezzeti harika oluyor. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Şöyle kasemize dolduralım. Çok güzel, lezzetli, vitamin dolu brokoli çorbası yaptık. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.